Bonjour aşkzedeler. Biliyorum, kahveyi aranızda benim gibi yalnız değil de azıcık dedikoduyla içmeyi sevenler var. Yani abartmadan. Sadece biraz fiskos. Azıcık. Aldatılmaların içinde hiç kendini suçlu bulduğun oluyor mu diye sormuşsunuz. Bunu hemen bir aldatılma anımla cevaplamak istiyorum. Baykurt diye bir sevgilim vardı. Baykurt, bak zaten online olacak. Bak başlıyor şimdi. Yani ne dersin? Bir, bir kere bir saat.
Olmaz.
Baykurt, bak bir deneme dersine bak. Beğenmezsen gitmeyiz.
Olmaz, ters.
Of Baykurt. Ne var yani, bir yabancı dil öğrensen ne olacak sanki?
Hem ne bu böyle? İçiliyor mu bu?
Kafe krem yaptım, böyle servis ediliyor.
Kafe krem, mafe krem ters şeyler ya.
Ne istersin? Ha, dur, dur dur tahmin edeyim. Türk kahvesi.
Türk kahvesi. Tamam.
Bonjour, est-ce que je t'entends? Est-ce qu'il y a quelqu'un?
Modern dünyanın nimetlerine de, farklılıklarına da savaş açmıştı Baykurt. Adı yabancı olan hiçbir şey yiyip içmez, izlemez, yeni olan hiçbir şey takip etmezdi. E ben de çoğu kadının yapacağı şeyi yaparak onu dünyadaki farklılıklarla tanıştırmaya çabaladım. Farklı yönelimlerle, farklı inanışlarla, farklı olan ne varsa tanıştırdım onu. İşte bu bir hataydı.
Je t'aime ma baby. Je vais me danser dans ce rue.
Il n'y a de café de tout.
Je vais Pedro, Mancini, Zidane, Macron, Mbappe. Je le Donnarumma.
Qui est cette fille?
Tanrı dağlarından gelen rüzgarım. Orta Asya'nın en güzel kızı. Biz de Fransızca hocamla dünya tarihi hakkında konuşuyorduk.
Baykurt, altyazı var.
Kapakayım.